4 parçasının çizimini tamamladık. Şimdi 5. parçaya, 5. ve buradaki gözüken en büyük parçalardan bir tanesine. Şimdi gelelim. 5. parçamız şu şekilde. İzometrik görüntüsü. Hatta bunun yine burada bronz malzemeler var. Aynı şu 4 numaralı parçada olduğu gibi. Şimdi direkt bu parçayı oluşturmaya başlayabiliriz. İstersek kesit olarak alıp oluşturabiliriz. Kesitten döndürerek kat oluştur kısmıyla oluşturabiliriz. İstersek de katı model oluşturup daha sonra kesme işlemleriyle devam edebiliriz yolumuza. Bu sefer döndürerek katı oluşturma kısmıyla yapalım. Şimdi şuradaki kesit görünümüne göre bir çizimimizi tamamlayalım isterseniz. Hemen ön düzleme bir çizim açıyorum. Rastgele bir yerden bir daire alıyorum. Orta noktasını seçip buraya teğet yapıyorum. Buradaki kısım şu göbek kısmının orta noktasının mesela uzunluğunu değerine giriyorum. 3,5 mm bu taraftan, simetrik olduğu için 3,5 da bu taraftan 20 mm. Yani toplamda 17 mm. 19'da burası, zaten burada da 26 mm olarak vermiş. Göbekteki çapımız 5 mm ve ben bunu hani orta noktasını vazgeçtim oraya çakışık yapmaktan. Şöyle bir rastgele dikdörtgen çizip hani çizgi çizip bunu yardımcı yapayım öncelikle. Şuranın 26 mm olduğunu biliyorum. Ama orta noktasının da buraya şöyle dikey ilişkisi vereyim. Ve hani çapımız 5 mm'ydi orta göbeğin. Burayı 2,5 mm olarak ayarlıyorum. Şu yardımcı geometrinin boyunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Şöyle uzak tutabilirim. Yani şuradaki göbeğimiz 5 mm olduğundan dolayı yarı çapının 2,5 mm, tam eksenden çizdiğim için 2,5 mm olarak yüksekliğini belirledim. Ve daha sonra 2,5 mm sonra çapı 30 mm olan şu şekilde oluşturuyorum. Ve şöyle gidecek. Mesela buranın şu mesafenin zemine olan uzaklığının 15 mm. Yani çap değeri verdiği için arkadaşlar yarısını alarak gidiyoruz fark ettiyseniz. Şuradaki iç çapımızın değeri 80 mm. Ondan önce şuradaki mesafeyi ayarlayalım. 7,5 7,5 15 mm. İçeride 4 milim et kalınlığında kalacak parça. Yani akıllı ölçülendirme ile şuranın şu şekilde 4 mm kalacağını biliyorum. Ve şurayı da şöyle uzatayım.
Uzattığım nokta hani şuraya kadar geldik, çizdik. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Şu noktaya kadar bir çizmek istiyorum. O noktanın çapı 80 mm. Yani benim şu noktadan zemin olan kısım 40 mm. Arkadaşlar bu arada bu ölçüleri siliyorum mesela şunu. Şu şekilde de yapabiliriz. Yardımcı geometrinin altına geldiğimiz zaman çap olarak da belirleyebiliriz. Yardımcı geometrinin üstünde kalırsak 40 mm, çap olarak 80 mm olarak zaten hani çap işaretini koymuyor ama yardımcı geometriyi aynalayarak ölçü veriyor. Yani benim burada şuraya kadar yaptığım işlemleri hep yarısını alarak gitmiştim. 5 mm, 30 mm'nin. Biz bunu bu şekilde de yapabiliriz. Bu şekilde yapmamız hesaplamamızı mani oluyor. Yani 40 mm yazmak yerine, yani bu küsuratlı da olabilirdi. 79 mm de olabilirdi. 40 mm olarak giremezdik. O şekilde de yapabiliriz. Yani bunların hepsini o yüzden şu şekilde siliyorum. Diğer türlü yapmak için yapamadım. Tekrar şunu sileyim. Değerim değişti. 5 mm olarak ayarlıyorum. Akıllı ölçülendirmeden şurası 30 mm idi. Ve toplam yüksekliğimde, şuradaki yüksekliğimde hemen tuttu zaten 80 mm olarak belirledik. Ve daha sonra 7,5 mm burada da ölçüyü vermiş zaten. Sol kısma gidiyorum. 7,5 mm ve üste çıkıyorum. Şu ölçüyü hemen 7,5 mm olarak girelim. Ve toplam çapımın 100 mm olduğunu biliyorum. Akıllı ölçülendirmeyle bu noktadan ekseni olan mesafenin 100 mm olarak giriyorum. Ve bunu şuraya bir yardımcı çizgi oluşturayım. Şu yaptığım çizimi bu tarafa aynalamak istiyorum. Objeleri aynala diyorum. Şu kısmı aynalayacağım sadece. Alttaki çizgiyi aynalamama gerek yok. Zaten orta çizgiye göre çizdik onu. Şu şekilde aynalıyorum. Ve şu iki noktayı da birleştiriyorum. Zaten direkt siyah kontur oldu. Buradaki şekli yakaladık. Şimdi bir yerde yanlışlık mı yaptım? 19.
7,5 7,5 15 4 mm değil 2 mm yapmam gerekiyordu buraya arkadaşlar. Çünkü 7,5 7,5 15 mm, 19'dan 15 çıkarırsak toplam kalınlığının 4 mm olduğunu biliyorum. Ben merkeze olan uzaklığını 2 mm olarak ayarlamam gerekiyordu. Bunu fark ettiğimizde iyi oldu. Şimdi geldik döndürerek kat oluştur kısmına. Unsurlar döndürerek kat oluştur diyorum ve direkt eksen çizgisine tıkladığımda katımı hani genel hattıyla, basit bir şekilde değil ama genel hattıyla oluşturmuş oldum. Burada hemen dikkatimizi çeken noktalardan birisi. Şuradaki radyuslar, hani her köşesinde 1 milimetre, daha doğrusu pahlar var. Şu içeride de belli bir değerde radyus var. O radyusların değerini göstermemiş ama biz tahmini olarak bir şey girebiliriz. Hiç önemli değil. İstersek bunu çizimde yaparız. İstersek buradan yaparız. Ben çizimde yapalım isterseniz. Şu şekilde gelelim. Çizimi düzenleme için pah kısmıydı. Oralar pahtı ve 1 milimetre. Yani şu noktalara hani 1 milimetre olarak ayarlayalım. Hatta daha sonra pah verelim. Daha rahat olacak o. Orada çünkü pah verme işlemi bizi biraz uğraştıracaktı. Geldik şuraya 1 milimetre. Şuraya, şuraya, pardon, şuraya. Gerçi iç noktalarına da vereceğiz. Şuralara da verelim. Radyus değil de pah verelim. Hiç önemli değil. Şu göbek noktaya da verelim. Pah kısmımızı. Ve pahımızı burada bitirelim. Ve daha sonra geldik. Şu hani bunun yapılmasının amacı, şuradaki deliklerin delinmesinin amacı malzemeyi hafifletmek amacıyla. Yani burası olsa da olmasa da hani burada mühendislik hesaplaması yapılıp buna göre malzemeyi hafifletip aslında aynı mukavemeti, belki daha fazla mukavemeti sağlamış oluyoruz. O yüzden burası bu şekilde. Şimdi gelelim 21 çapında ama bu da 55, çapı 55 olan dairede dolanan bir çapta. Hemen geliyoruz şu şekilde. Şuraya dairemizi çiziyoruz. Çapımız 55 idi. Bu merkezde zaten olacak. Hemen akıllı ölçülendirmeyi ölçülenip yardımcı çizgimi yaptım. Ve şurayı 21 çapında delme işlemi uygulayacağım.
Ve şu şekilde onayladım. Bunu burada da şu an çoğaltabilirim. Kestikten sonra da çoğaltma işlemi yapabilirim. Ama çizimdeyken hemen çoğaltayım. 2, 4, 6, 7. Zaten şurada da 7 olsun. 7 delik olduğunu söylüyor bize. Hemen onun dairesel çizim çoğaltma kısmını da yapalım. Geldik parametreler kısmına. Bunu çoğaltacak objelerde bunu ve 7 tane olduğunu şu şekilde belirledik. Ve daha sonra hani şu orta noktayı tutup buraya çakışık yapıyorum arkadaşlar. Unsurlardan ekstrüzyonla kes işlemi uygulayabilirim. Bunu kaydetme işlemini şimdi yapmayayım. Ve daha sonra geldik artık şu göbekteki bronz muhabbetine. Burada bronzun detaylarını vermemiş. Ama bunlar şöyle söyleyeyim. Bunların birbiriyle çalışabilmesi için zaten aynı özelliklerde olması gerekiyor. Bronzların çapları falan. Ona göre işlem yapmamız gerekiyor. Yani şuna göre orta delme işlemini yapabiliriz. 8,5'la geldik şimdi şu yüzlere çizim açtık. Merkezimiz neydi? 16 mm. Şöyle 16 milimetrelik bir yardımcı geometri oluşturuyorum. Ve daha sonra şu üst noktaya 8, özür dilerim. Kaç çapı neydi? 8,5'tu. Aynen. 8,5'da 8,5 dairesel çizim çoğaltmayla bunu çoğaltıyorum. 3 tane olarak. Şu şekilde noktamı yine şurası alayım. Tam tanımlı olsun. <coughs> Unsurlardan ekstrüzyonla kes. Tümünden her ikisinden diyorum. Ve bu şekilde kesmiş oldum. Daha sonra buraya çizim açıyorum. Öbüründe hatırlarsınız aynısı olacağı için direkt şey yapmıştık öbüründe. Şu noktaları, şu daireleri, objeleri dönüştür yapmıştık. Şu şekilde de objeleri ötele yapıyoruz arkadaşlar. Şu an dışarı doğru değil, 1 mm kalınlığında ve tersine ölçülendiriyor. Herhangi bir ölçümlendirme falan işlemi yapmadım. Unsurlardan ekstrüzyonla katı oluştur kısmından yönünü ters çevirip tümünden diyorum ve yine sonucu birleştirdiğim zaman dediğim zaman bu şekilde oluyor. Onun sonucu birleştir kısmını iptal ediyoruz. Farklı bir parça gibi gözükmesini istiyoruz. Ve daha sonra geliyoruz. Bronzla şu parça. Yani şu şekilde yaparsak arkadaşlar farklı farklı olur. Şu şekilde 100. Zaten burada açıklamalar yazıyor renklendirmenin. Ben yükseklik ekstrüzyonu, yani şuradaki verdiğim yükseklik ekstrüzyona bu işlemi yapmak istiyorum sadece.
Geldim. Yükseklik ekstrüzyonu bu işlemi yaptım. Ve parçamı şöyle genel hatlarıyla bir daha inceleyeyim. Ve parçamı ekstra bir işlem olmadan, daha işlem kalmadan bitirmiş oldum. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.